Adalet mülkün temeli değil mi? Hazreti Ömer adaleti değil mi? Elimde bir haber var. Hadi vicdanla konuşunuz. Hadi vicdanla. Yunus Emre Vakfı ve yolsuzluk miktarı. Deniz Yavuzyılmaz araştırmış. Tam söyleyeyim mi? beş ayda dağıtılan altmış bir ihale, yolsuzluk ve fesat karıştırılan ihale, milyon milyon liralar faturalarıyla elde. Sahi bu soruşturma ne oldu?
Parti'nin bir ahtapot gibi sardığı Yunus Emre Vakfı'nda Anka Kongre Turizm adlı organizasyon şirketinin beş ayda kazandığı altmış bir ihalede yolsuzluk yapıldığını tespit ettik. Yolsuzluğun tutarı bir milyon yüz yirmi bin otuz sekiz dolar, güncel kurla kırk üç milyon lira. Yolsuzluk dosyasında AK Partili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın eşinin ve M H P'li bir genel başkan yardımcısının oğlunun adları da geçiyor. Satın alma onay belgeleri ve piyasa araştırma tutanaklarında imzası olanlar Enstitü Başkanı Şeref Ateş, Başkan Yardımcısı yani AK Partili Bakanın eşi Rami Göktaş ve Daire Başkanı Murat Çakır. Yapılan soruşturmaya göre ihalelerin satın alma dosyalarının baştan sona uydurma ve kurgulanmış olduğu, teklif süreçlerinin göstermeli yürütüldüğü, piyasa araştırmalarının gerçekçi olmadığı, alım süreçlerinin belirli bir firmanın lehine olacak şekilde yürütüldüğü, beş ayda altmış bir ihaleyi kazanan firmanın tek bir çalışanının olduğu, ofisinin sanal ofis olduğu, aynı kişiye ait şirketlerin aynı ihaleye teklif verdiği, ihaleye giren üçüncü firmaların adına sahte teklif belgeleri düzenlendiği, ihale süreçlerinin manipüle edildiği, haksız kazanç sağlandığı, satın alma süreçlerine fesat karıştırıldığı tespit ediliyor. Artık daha ne olsun?